Oilmarkt'tan herkese merhaba. Bugün sizlere Lubex kullanıma hazır antifrizi tanıtacağım. Motorun ömrü yalnızca kullandığınız yağla değil, soğutma sistemlerinin sağlığıyla da doğrudan ilgilidir. Bu yüzden doğru antifriz seçimi her araç sahibi için kritik bir adımdır. Lubex antifriz, benzinli ve dizel motorların soğutma sistemleri için özel olarak formüle edilmiş monoetilen glikol esaslı kullanıma hazır bir üründür. Yani ekstra sulandırma yapmadan doğrudan sisteminize ekleyebilirsiniz. Eksi elli altı dereceye kadar etkili donma korunmasını sağlar. İçeriğindeki pas, korozyon, aşınma ve köpük önleyici katkılar motorunuzu uzun süre koruma altına alır. Özellikle alüminyum radyatörlerle tam uyumludur. Bu da yeni nesil araçlarda maksimum verim anlamına gelir. Ayrıca conta, keçe ve sızdırmazlık elemanlarıyla da tamamen uyumlu yapısı sayesinde sistemimizde hiçbir zararlı reaksiyona neden olmaz. Nitrit içermez, çevreye daha dost bir yapıya sahiptir. Kısacası soğuk havalarda donmaya, sıcak havalarda kaynamaya karşı motorunuzu güvenle korur. Lubex kalitesiyle üretilen bu antifriz aracınızın tüm yıl boyunca ideal sıcaklıkta çalışmasını sağlar. Siz de orijinal Lubex antifriz ürününü hemen oilmarkt nokta com üzerinden güvenle satın alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize ve aracınıza iyi bakın.